Evet çocuklar, öğretmen arkadaşlarımız, çok değerli öğrencilerimiz, hoş geldiniz yayınımıza. Türkiye'nin dört bir yanından öğrenciler ve öğretmenlerle buluşuyoruz biz bu proje sayesinde biliyorsunuz. Sizinle kısa bir sohbet yapacağız. Ondan sonra çok değerli bir konuğumuz olacak. Sevgili Hisamiddin abimiz, Hisamiddin hocamız bizden yaşça büyük. Biz kendisine abi diye hitap ediyoruz. Hatay'dan katılacak programımıza. O da bugün sizin için çok çalıştı. Güzel bir şeyler toparladı diye düşünüyorum. Kendisini konuk edeceğiz.
Sonra da Hisamiddin Hocam'a geçeriz. Çok bekletmek istemiyorum Hisamiddin Hocam'ı da. Diyeyim. Evet, aldık Hisamiddin Hocam'ı.
Hazır Sinan. Evet. Hisamiddin hocamız geldi. Hisamiddin hocam merhaba. Hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Merhaba Adem Hocam, teşekkür ederim.
Hüsamettin hocamız Hatay'dan bağlanıyor. Doğru mu hatırlıyorum Hisamiddin hocam?
Evet hocam. Aha, evet, Hatay'dan.
Evet. Bu ayki temamız biyoloji. Benim biyoloji alanında tanıdığım gerçekten üstad kelimesinin hakkını veren, belki de meslek hayatını bu anlamda bir sürü çalışmaya imza atarak devam ettiren bir hocamız.
Teşekkür ederim.
Ben hep ağzımdan abi olarak söylediğim için eğer yayın içinde abi dersem kusura bakmayın hakkınızı.
Çok sağ olun. Hiç fark etmez tabii ki.
<laughs>
<chuckles>
Kimse yanlış anlamasın. Hüsamettin abi ya,
Sağ olun hocam. Çok mutlu oldum burada olduğuma. Güzel çalışmalarınızı gördüm. Harika. Çok tebrik ederim sizi.
teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çocuklara bir şeyler katabildiysek ne mutlu bize Hisamiddin abi.
Teşekkür ederim Adem Hocam. Bu sizin için bugün araziye çıktım.
O çok teşekkür ederiz.
Dereye
Çok sağ olun.
kilometrelerce yürüdüm.
Hı hı.
Dereye düştüm hocam bugün.
Oo, <laughs> hocam.
Bir yerden karşıya geçmeye çalışırken taşlardan filan.
Hocam hakkınızı nasıl ödeyeceğiz biz sizin?
Islandım. Şey oldu, keyifli oldu.
Hı hı.
Ama örneklerimi aldım. Çocukların başka yerde görmesi zor olan bazı şeyler, materyaller olsun dedim, bir onları bir tanıştırayım. Bugün bitkilerden bahsedeceğim biraz.
Hı hı.
Biliyorsunuz bitkiler çok büyük bir çeşitliliğe sahip, yaklaşık 400.000 üyeye sahip bir canlı grubu, büyük bir alem. Bitkileri tanıtırken hocam ilk aklımıza gelen şey bitkilerin güneş enerjisinden fotosentez yaptığıdır, değil mi? Bitkiler fotosentez yaparlar, kendi besinlerini üretirler, üreticidirler. Ancak bazıları var ki fotosentez yapmıyor. Yani klorofilleri bir şekilde kaybolmuş ve mecburen başka bitkilerin sırtından geçinmeye çalışıyorlar. Toprağın altından ya da üstünden başka bitkilerin topraktan aldığı besinleri çalıyorlar.
Hmm.
Ya da diğer bitkilerin ürettiği şekerleri, hormon ve benzeri organik maddeleri borularına, kendi emeçlerini, yani gerçek kök değil de böyle borular sistemi sokarak onların ham maddelerini çalıyorlar. Bir çeşit hırsızlık yapıyorlar, yani parazitlik yapıyorlar. Ve bu şekilde hayatlarını sürdürmeyi de başarıyorlar. Hem de dışarıdan bakıldığında çok efendi, böyle aklı başında güzel çiçekler.
Hmm.
Yani vücutlarında yeşil hiçbir şey yok.
Evet.
Klorofil hiç yok, sıfır. Dolayısıyla klorofilin üretebileceği maddeleri konukçusu olduğu bitkiden çalıyorlar. Öyle söyleyeyim. Bunlara tam parazit bitkiler diyoruz. Aslında hayvanları görüyoruz ve avlanıyorlar.
Hmm.
Başka hayvanları avlıyorlar ya da bir hayvan başka bir hayvanın üzerinde parazit yaşayabiliyor. Ama bitkilerin avlanabileceğini mesela böcekçil bitkilerde görüyoruz, değil mi? Ama bir bitkinin başka bir bitkinin paraziti olduğunu fazla yerde gözlemlemek biraz zor.
Evet, açıkçası çok da bildiğimiz bir şey değil.
Evet. Evet.
Parazit kavramını bitkilerde duymamıştık.
Tabii aynen. Tabii ökse otu gibi böyle yarı parazit bitkiler var. Onlar başka ağaçların dallarının üzerinde yaşıyorlar. Ama onlar hocam yeşil yapraklara sahip. Fotosentez yapıyorlar. Sadece çok büyük ağaçların dibinde ışık alamayacakları için dallarına tırmanmışlar ve o dalların borularının içinden suyu alıyorlar. Yani büyük bitkinin köklerini kendi kökleriymiş gibi kullanabiliyorlar bu şekilde. Onlar yarı parazit, kendi fotosentezini kendi yapıyorlar.
Hı.
Ama şu anda göstereceğim örnek tam parazit bir bitki. Mesela
Abi seni tam ekran yapalım, ekranda görüntün güzel olsun. Ahmet Hocam, Hüsamettin abim tam ekran yapabilir miyiz hocamızı?
Evet, tamam, süper.
Hocam işte çiçeğimiz bu. Şöyle çok güzel çiçeklere sahip ve asimetrik çiçekler. Biraz böyle yakından göstereyim. Bunu çiftçiler çok iyi tanıyor. Tabii sevmiyorlar çünkü özellikle baklaların, domateslerin hemen yanında biti veriyorlar bunlar ve onları kurutuyorlar. Canavar otu diyorlar köylüler buna.
Hangi yörelerde bu oluyor? Mesela ben Karadeniz'deyim. Bizim burada ben pek gördüğümü düşünmüyorum. Olmuyor galiba.
Yok, evet. Sanıyorum güney bölgelerde daha çok. Çünkü daha önceki örneğimi ben Erzincan'dan almıştım. Urfa'da bir arkadaşım gördüğünü söylemişti. Hatay'da bol bol rastlayabiliyoruz. Özellikle baklagiller bugünlerde yeşilleniyor ya.
Evet.
Bunlar da hemen çiçeklerini açtılar. Şu şekil biliyorsunuz böyle. En altta köklere benzer yapılar var ama bunlar gerçek kök değil. Yani diğer bitkilerin kökleri gibi yetenekli değiller. Şimdi göstereceğim neden öyle. Gene araziden topladığım örnekler. Bakın hocam, bu mesela bir bakla bitkisi. Solmuş yaprakları. Gene yanındaki parazit yüzünden. Ama aşağıya doğru indiğimizde hepsini kopardım. Tek bir kökteler. Yani baklanın gerçek kökü var ama canavar otunun kökü sadece baklanın köküne saplamak için. Biliyorsunuz normal bitkiler fotosentezle ürettiği şekeri depo olarak köklerinde biriktiriyor. Bu da oradan çalıyor. Bu canavar otu bilimsel adıyla Orobanche crenata hocam. Diğer örneğim ise yine ismi çok güzel, cin saçı. <laughs> Cin saçı biyolojide küsküt otu da diye bildiğimiz bir şey. Bu da şöyle görünüyor. Hemen dikkatinizi çekiyor, bitkilerin üzerini örtmüş ama esas bitki burada sarı olan değil. Esas bitki şu çalı, çalı bitkisi. Yeşil yapraklara sahip. Gerçek kökleri, yaprakları falan filan olan yani müstakil bir bitki bu. Ama üzerinde yerleşen cin saçı, yani küsküt otu her tarafını sarıyor. Onun suyuyla hem şekeriyle besleniyor. Bir de biraz daha yakından göstermeye çalışayım çiçeklerini. Bakın küçücük çiçekleri de var. Yani bunlar böyle damarsız, çiçeksiz falan değiller. Bunlar gelişmiş bitkiler. Tamamen tohumlu, damarlı ve dolayısıyla çiçekli bitkiler ama sadece parazitler. Çok gelişmiş bir yapıya sahipler. Ve teşekkür ederim.
Bizi affedin. Hüsamettin Hocam'ın asıl alanı böcekler değil mi Hüsamettin Hocam?
Evet, evet. Böcek konusunda yani Türkiye'nin böcekleri ve tabii doktorayı yapıyorum aynı zamanda.
Evet. Hı hı.
İyi olacak.
Evet.
Evet, çok teşekkür ederiz. Bizim de yayınımıza konuk oldunuz.
Çok sağ olun.
Çok değerli hocamız, projemize, yayınımıza renk kattınız, değer kattınız. İnanın bizi çok mutlu ettiniz.
Adem Hocam, evet, Hisamiddin Hocam çok değerli bilgiler verdi gerçekten.
Efendim.
Yani öğrencilerimiz falan bu anlamda çok şanslı. Hocamıza teşekkür ediyoruz.